Arkadaşlar merhaba. Kaynaklarımız kazanca dönüşüyor başlığıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir alt başlığımız neydi? Turizm. Kaynaklarımız kazanca dönüşüyor. Başlığımız turizm arkadaşlar. Turizm nedir? Gezip görmek, eğlenmek amacıyla yapılan gezilere, kısa süreli gezilere turizm denilmektedir arkadaşlar. Eski zamanlarda turizm kitapları vardı. Hatta turizmde bir ders vardı okullarda. Benim lise okuduğum yıllarda vardı. Oradan hatırlıyorum. Turizm kitabında yazardı ki bir günden az olmamak, 6 ayı geçmemek kaydıyla yapılan gezilere turizm denilir diyordu. Bir günden az olursa arkadaşlar ona günübirlikçi deniliyormuş. 6 aydan fazla kalıyor ise o da kalıcı olarak kabul ediliyormuş. Şimdi hocam işte 5 ay 29 gün kalsa olmaz mı? Ya da işte hocam 23 saat kalsa olmaz mı gibi sorulara sınıflarda arkadaşlar çok çok soruyor. Hayır, olmaz. Turist nedir? Turist dinlenmek, görmek, eğlenmek, tanımak amacıyla gezen kişilere turist denilmektedir. Dinlenmek, görmek, eğlenmek amacıyla yapılan gezilere turist denilmektedir. Turistlerin ülkemize getirdiği yabancı paraya ise döviz denilmektedir. Bunu artık herkes biliyor zaten. Ülkemiz arkadaşlar yabancı turist sayısı bakımından dünyada 6. sırada yer almaktadır. Turizm getirdiği dövizden dolayı bacasız sanayi olarak bilinmektedir. Son dönemlerde Türkiye'de arkadaşlar yapılan kanuni düzenlemeler, işte yapılan modern yollar, oteller, konaklama tesisleri ülkemizi arkadaşlar turizm potansiyelini özellikle yükseltmiştir. Çünkü ülkemizin Türkiye'nin dört mevsimin belirgin yaşanması, farklı iklimlerin görülmesi, geçmişten günümüze birçok uygarlığın Anadolu'ya yerleşmiş olması, doğal ve tarihi güzelliklerinin bulunması turizm potansiyelini yükseltmektedir. Dünyada gelen turist sayısı açısından 6. sıraya gelmiştir. Geçen yıl 2017 yılında arkadaşlar Türkiye'ye gelen turist sayısı 30 milyonu geçmiştir. Arkadaşlar unutmayalım, 30 milyonu geçmiştir. 2017 yılında Türkiye'ye gelen turist sayımız. Devam edelim görsellerimizde. Evet. Ülkemizde en fazla turist arkadaşlar Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesine gelmektedir. Bunun nedeni ise Ege ve Akdeniz bölgesinde yaz turizminin gelişmiş olması, yani yaz süresinin uzun sürmesidir. Yaz mevsiminin uzun sürmesidir. Ayrıca Ege ve Akdeniz bölgesinde bulunan doğal ve tarihi güzelliklerde insanlar gezmeye gelmektedir. Bölge bölge bakacak olursak arkadaşlar Ege bölgesinde bulunan tarihi ve doğal güzelliklerden bahsediyoruz. Ülkemizde az önce söyledim. En fazla gelen turist bölgeler içerisinde en fazla turist Ege ve Akdeniz bölgesine gelmektedir. Burada da bölgede yaz ayının uzun sürmesi, tarihi ve doğal güzelliklere sahip olması bunda etkili olmuştu arkadaşlar. Ege bölgesine baktığımızda işte Efes Antik Kenti, ayrıca arkadaşlar işte Fethiye'yi görüyoruz. Burada tabii ki tarihi ve doğal güzellikleri bu açıdan çok çok önemli. Pamukkale travertenleri dünyaca ünlü. Fakat Pamukkale travertenlerini yeterince koruyamamışız. Yeterince değerlendirememişiz. Evet, Pamukkale travertenlerden bahsetmeye devam ediyorum. Yani Pamukkale travertenleri arkadaşlar dünyanın herhangi bir yerinde başka bir yerde olsa emin olun günlük alacak turist sayısı sayıyla belirlenir ve belli aralıklarla turistler alınırdı buraya. Çünkü burada gezdiğinizde göreceksiniz dünyada sayılı hatta tek yerlerden bir tanesi doğal güzellik açısından. Devam edelim. İç Anadolu bölgesinden bahsediyoruz. Ürgüp Göreme de aynı şekilde arkadaşlar. Dünyada eşi benzeri olmayan nadir doğal güzelliklerden bir tanesi. Tabii ki yanlış kullanım, yetkililerin burada denetimsizliği, peri bacalarının büyük çoğunluğunun bozulmasına, kırılmasına neden olmuştur. Devam ediyoruz. Güneydoğu Anadolu bölgesinden bahsediyor. Mardin arkadaşlar, eski Mardin evleri. Adıyaman dünyada güneşin batışının seyredildiği nadir yerlerden bir tanesidir. Güneşin batışının en iyi seyredildiği nadir yerlerden bir tanesidir. Marmara bölgesine bakıyoruz. Marmara bölgesinde arkadaşlar daha doğal kayak turizmi, ayrıca arkadaşlar tarihi ve doğal güzellikler açısından çok çok zengin bir bölge Marmara bölgesi. Burada yine Çanakkale, dünyanın dört bir yanından insanlar arkadaşlar Çanakkale'ye gelmekte ve buradaki şehitlikleri ziyarette bulunmakta. Bu açıdan da turizm potansiyeli en yüksek bölgelerimizden bir tanesidir Marmara bölgesi. Karadeniz bölgesi deyince aklımıza doğa turizmi gelmekte. Yani insanlar bir doğa yürüyüşü, yurt dışında alpinizm denilen İsviçre Alplerinden ortaya çıkan, yani doğa yürüyüşü yapmak isteyecekse nereye gelecek? Karadeniz bölgesine gelecek arkadaşlar. Örnek sorumuzda da bahsettiğimiz gibi doğa turizminin ülke ekonomisine daha çok katkı sağladığı yer kaç numaralı yerdir diyor. Doğa turizminin en çok katkı sağladığı yer az önce de bahsettiğim gibi Karadeniz bölgesi. Devam ediyoruz. Doğu Anadolu bölgesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesinde Ahlat mezar taşları Bitlis'te bulunuyor. Selçuklulardan kalma mezar taşlarıdır arkadaşlar burası. Erzurum'da bulunan Çifte Minareli Medrese, ayrıca Erzurum'da bulunan kayak merkezi, Ağrı'da bulunan İshak Paşa Sarayı, Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde bulunuyor. İshak Paşa Sarayı.
Burası dünyada ısıtma sisteminin ilk uygulandığı yerlerden bir tanesidir. Akdamar Adası Van'da bulunuyor arkadaşlar. Van Gölü'nün içerisinde. Van Gölü de ayrıca sodalı ve tuzlu suyundan dolayı hiçbir temizlik maddesine ihtiyaç duyulmadan temizlik yapılabilmekte. Hatta ülkemizin geçtiği şu kritik günlerde Van Büyükşehir Belediyesi şehrin sokaklarını Van Gölü'nde alınan sodalı ve tuzlu sularla yıkamakta. Hiçbir dezenfektan maddesi kullanmamaktaydı. Çünkü soda ve tuz arkadaşlar doğal dezenfektedir. Buna göre kış turizmine yatırım yapmak isteyen bir kişi kış turizmi deyince aklımıza gelecek arkadaşlar yerlerden bir tanesi neresidir? Yükseltisinin fazla olması. Kış turizm potansiyelinin en yüksek olduğu bir yer. Ben olsam Erzurum'a açardım. Evet, cevabımız tabii ki Erzurum. Devam ediyoruz. Turizm kaynakları doğal turizm kaynakları ve beşeri turizm kaynakları olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Doğal turizm kaynakları 5. sınıftan beri de görüyoruz, hatırlıyoruz. Yani dağlar, göller, ovalar, ırmaklar, ağaçlar arkadaşlar bir doğal güzelliktir ve doğal turizm kaynağı olarak değerlendirilmektedir. Beşeri turizm kaynağı ise insanların yapıp ettiği arkadaşlar binalar, evler, tarihi eserler, doğal tarihi eserler, bırakmış oldukları kalıntılar bir beşeri turizm kaynağı olarak değerlendirilmektedir. Ülkemizde bazı doğal güzelliklerden bahsetmek istiyorum. Ülkemizin turizmin ülkemize katkısından bahsetmeden önce bazı doğal güzelliklerden bahsetmek istiyorum. Mesela peri bacaları, Nevşehir'de, Pamukkale, Denizli'de, Damlataş Mağarası Antalya, Karain Mağarası Antalya, Düden Şelalesi yine Antalya, Ihlara Vadisi Aksaray, Cennet Cehennem Obrukları Mersin. Burada bahsettiğim doğal güzelliklerin hemen hemen hepsine gittim arkadaşlar ben. Ölmeden önce gidilmesi gereken, gezilmesi gereken 100 yerden birkaç tanesi. Önemli bazı tarihi eserlerden bahsedecek olursak Dolmabahçe Sarayı, Topkapı Müzesi, Yıldız Sarayı, yine Ayasofya Müzesi, yine arkadaşlar Efes Antik Kenti, son zamanlarda çok gündeme geldi. Arkadaşlar Göbekli Tepe çok çok önemli. Bazı tarihi eserlerimizden bahsettik arkadaşlar. Turizmin ülkemize ve insanlarımıza pek çok katkısı vardır diyor. Yani turizmin katkılarından bahsediyor. Nasıl bir başlık atmışsam bir anda okuyamadım. Turizmin ülkemize katkıları, ekonomiye katkıda bulunur. Kültürümüzü tanıtmayı sağlar. Turistlerin ülkemizi daha iyi tanımasını, Türk kültürünü öğrenmesini sağlar. Ülkemizin iç ticaretini canlandırır. Sanayi kollarını canlandırır. Yani turizmde kullanılan ürünler, eşyalar nerede üretiliyor? Sanayi kollarında. Arkadaşlar sanayide üretiliyor. İşte kullanılan tekstil malzemeleri, tabaklar, tas tabak gibi. Bunlar da arkadaşlar sanayiyi canlandırır. Çeşitli milletlerin insanlarımızı tanımasına, kaynaşmasını sağlamaktadır. Örnek soruya bakalım. Turizm dinlenmek, eğlenmek, görmek ve tanımak gibi amaçlarla yapılan gezilerdir.
Gösterilemez diyor. Hangisi turizmin ülke ekonomisine katkısı arasında gösterilemez? Olumsuz köklü sorulara özellikle dikkat ediyoruz. Gösterilemez. Ekonomi diyor arkadaşlar. Buradaki anahtar kelime ekonomi. Üretim ve tüketimi artırır. Ekonomiyle ilgili bir durum. Ülkeye döviz sağlar. Döviz neydi? Turistlerin ülkemize bırakmış olduğu yabancı paralara döviz deniliyordu. Ekonomik canlılığı sağlar. Evet. Farklı kültürleri birbirine tanımasını sağlar cevabı yanlış. Çünkü kültürel bir durum söz konusudur burada. Cevabımız D olacak. Aşağıdakilerden hangisi doğal turistik değerlerimizdendir diyor. Doğal diyor arkadaşlar. Az önce bahsetmiştik. Pamukkale travertenleri. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Turizm kaynaklarımızı tekrar etmeyi unutmuyorsunuz. Bol bol soru çözüyorsunuz. Konu tekrar yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma mutlaka abone oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.